Ve huve bu idğam ala selâseti enva'in, üç kısım üzerindedir. En-nev'ul evvelu, birinci kısım, vacibun, idğam vaciptir. Ve huve bu vacip idğam en yekune olmasıdır. El harfanil mutecanisani, bir cinsten olan iki harfin olmasıdır. Mutaharrikeyni, harekeli olmasıdır. Ev veya yekune olmasıdır. El harful evvelu, birinci harfin olmasıdır. Sakinen, sakin olmasıdır. Ve thani, ikinci harfin olmasıdır. Mutaharriken, harekeli olmasıdır. Nahu medde yemuddu medden, medde yemuddu medden gibi. Medde aslı m d d'dir. Birinci dalın harekesini hasfettik, oldu medde. Birinci dalı ikinci dala idgam ettik, oldu medde. Yemuddu aslı yemdududur. Birinci dalın harekesini makabine verdik, oldu yemuddu. Birinci dalı ikinci dala idgam ettik, oldu yemuddu. Medden aslı meddendir. Birinci dalı ikinci dala idgam ettik, oldu medden.